Mağazanolsun'la tanıştım. Baktım çok güvenilir, artı devlet destekli bir proje. Merhabalar, ben Sevcan Karanfil. İzmir Karşıyaka'da oturuyorum. Evliyim. Bir kızım var. Ev hanımıydım ve ne yapabilirim diye düşünüyordum. İş araştırırken Mağazanolsun'la tanıştım. Ve baktım çok güvenilir, artı devlet destekli bir proje. Bunun yanı sıra baktım hiçbir riski yok. Hani beni zorlayan bir şey de yok. Eğitimler de ücretsiz üstelik. Çok bana uydu ve ben mağazamı aldım. Kendi markamı oluşturdum. Hala oluşturmaya devam ediyorum yani. Onu bir bebek gibi büyütüyorum, severek. İyi ki de buradayım. Yani bütün kadınların, yani bilhassa ev hanımları, herkes olabilir. Buradan mağaza almalarını gerçekten yürekten tavsiye ediyorum. Çünkü ben çok memnun kaldım. Diğer kişilerin de çok memnun kalacağına yürekten inanıyorum. Mağazanolsun'la zamanı kazanca çevirmek meğer ne kolaymış.